OTOİZCİ Murat Demir YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün birkaç tane video çekeceğiz ve bu videolarımızdan ilki adaptif cruise kontrol sisteminin nasıl çalıştığına dair olacak. Bu sistemi kapatabiliyor muyuz? Sürekli açık mı kalıyor? Bu tür sorular geliyor sürekli bizlere ve bu sorulara cevap niteliğinde bu videoyu çekmeye karar verdik. Gelin hep beraber Peugeot üç bin sekiz adaptif cruise kontrolü tanıyalım. Bu arada adaptif cruise kontrol sadece üç bin sekizde değil, beş bin sekizde, iki bin sekizde, üç bin sekizde ve beş yüz sekizde de aynı şekilde çalışıyor. Yani bu çekeceğimiz video bu araçlardaki kullanıma da bir cevap niteliği taşıyor olacak. Evet arkadaşlar, aracımızda adaptif cruise kontrolü çalıştırabilmemiz için sol tarafta şöyle bir yakın çekim alabilir miyiz bunu? Sol tarafta bir kol var. Bu kol hız sabitleyici kolu. Şu kol hız sabitleyici kolu. Hemen sinyal kolunun altında. Evet, bu kolun üzerinde şayet şöyle gösterelim. Evet. G A P yazısı varsa bu araçta adaptif cruise kontrol var demektir. Olmayanlarda aynı kol mevcut olup altta memory yazıyor bakın. Bu sabitlediğimiz hızı hafızaya alma tuşudur. Üstte de aynı şekilde memory yazıyor veya set yazıyor. O araçlarda adaptif cruise kontrol sistemi yok demektir. Sadece bildiğimiz hız sabitleyici cruise kontrol var demektir. Ama G A P tuşu varsa anlıyoruz ki bu araçta adaptif cruise kontrol sistemi mevcut. Evet arkadaşlar, pekala adaptif cruise kontrol mevcut ise biz bunu ne zaman devreye sokabiliriz? Adaptif cruise kontrolü devreye almadan normal cruise kontrol olarak kullanabilir miyiz? Buna bir bakalım. Arkadaşlar maalesef aracımızda tüm, sadece bu araçta söylemiyorum, P S A grubuna ait araçlarda değil, tüm adaptif cruise kontrole sahip araçlarda cruise kontrolü açtığınız zaman otomatik olarak adaptif cruise kontrolü açmışsınız demektir. Peki adaptif cruise kontrol nedir? Bunu şimdi, şimdi sizlere gösterelim. Biraz yakın plandan çekiş, e, çekim alalım. Ben bu arada kadranı sürüş pozisyonuna getirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi aracın kadranlar, e, kadranında şu şekilde simüle edilen bir araç var. Bu öndeki araç bizim aracımız oluyor. Onun önündeki araç ise karşımızda, önümüzde ilerleyen araç oluyor. Şu anda benim önümde duvar olduğu için onu da araç olarak simüle edip buraya koyuyor. İşte ben buradan arkadaşlar G A P tuşuna bastığım zaman, bu G A P tuşuna bastığımda ekranda bakın uzak takip, bir kez daha bastım, normal takip, bir kez daha bastım, yakın takip. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Yakın takibi aldığım zaman araçla, öndeki araçla aramdaki uzaklık daha yakın olacak ama bu hiçbir zaman E, hızımızın yarısından daha fazla yaklaşmayacaktır. Sistem buna göre ayarlamıştır ki bu da trafik genel geçer trafik kurallarına göre e, takip mesafesinin olması gerektiği halidir. Biraz daha, bir tane daha basarsam bu normal mesafeye gelecek. Bakın simülasyonda da araç biraz ileri gidecek. Bu normal takip mesafesinden biraz daha fazla e, uzaklıkta öndeki aracı takip eden e, pozisyon. Bir kez daha bastım. Bu da uzak takip sistemi. Araç biraz daha ilerleyecek. Bakın şimdi ilerlemiyor çünkü duvar var önümüzde. Bu üçüncü çizgi, simülasyonda gördüğünüz şu çizgi yakın, orta, daha ileride bir de küçük çizgi var. O da uzak takip çizgisi. Aracı orada gösteriyor ve ne oluyor? Bu şekilde takip ettiğimiz zaman yaklaşık takip mesafemizin iki katı kadar bir mesafe bırakarak öndeki araçla e, cruise kontrolü kullanmış oluyoruz. Arkadaşlar, adaptif cruise kontroldeki mantık şu. Siz frene bastığınız zaman, özür dilerim, siz hızınızı sabitlediğiniz zaman, örneğin yüz yirmi kilometre hıza, öndeki araç yavaşlıyorsa, yüz kilometre hıza düştüyse, her ne kadar siz yüz yirmi kilometre hızı sabitlemiş dahi olsanız, öndeki araç yavaşladığı için sizin aracınızda otomatik olarak adaptif cruise kontrolün bir neticesi, bir gereği olarak mesafeye göre sizin aracınızda frenleyerek aradaki mesafeyi sürekli sabit tutacaktır. Yakın, orta ya da uzak, hangisini ayarladıysanız. Bu şekilde araç önünüzden çekildiğinde ya da engel kalktığında tekrardan kendiliğinden yüz yirmi kilometre hıza çıkacaktır. Öndeki araç durursa bu araç da duracak. Öndeki araç hareket ederse bu makyajsız olan kasalarda kendi hareket etmiyor. Ama makyajlı kasalarda aracı tekrar harekete geçirebiliyor. C beş Aircross'ta da öyle ama Shine Bold paketinde böyle. Durduğu zaman kaldırabiliyor. Daha önceki Shine paketlerde ise o da aynı bunun gibi durdurabiliyor. Fakat hareket ettirmiyor. Yalnız C beş Aircross'larda e, belli bir hıza kadar bu sistemi kullanabiliyorsunuz. Zannımca elli ya da yetmiş kilometre hıza kadar. Ondan sonra maalesef devre dışı kalıyor. Peki bizim bu sistemimiz kaç kilometre saate ulaştığımızda devreye alabiliyoruz? otuz kilometre hıza ulaştığımız zaman sistemi devreye alabiliriz. Açıkçası ben adaptif cruise'u sürekli kullanıyorum. Ee, şehir içerisinde de kullanıyorum. Ve şehir içerisinde bu mesafeyi yakın olarak ayarlayıp kullanıyorum. Çünkü İstanbul'da yaşıyorum ve araçlar birbirine çok yakın olarak gidiyorlar. Trafik yoğun malumunuz. Eğer uzak takip seçeneğini işaretlersem bu sefer arada çok boşluk olduğu için başka araçlar o aradaki boşluğa giriyorlar. O zaman kullanışsız oluyor. İşte İstanbul'da o yüzden şehir içinde ben bunu yakın takipte kullanıyorum. Ama uzun yola çıktığımda ise uzun takibi alıyorum. Çünkü süratli gidiyorum. E, aracın fren yapabilmesi için kendisine yeteri kadar güvenli mesafe kalsın, benim de içim rahat etsin diye böyle kullanıyorum. Tabii siz bunlardan hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz.
Mükemmel çalışıyor sistem, ancak tabii ki aniden önünüze girip çıkan nesneler için, yani makas atan araçlar için hemen algılayamayabilecektir bunu. Fakat yayalara çok duyarlı çalışıyor. Yayayı gördüğü zaman hemen frene mutlaka basıyor. Aktif şehir içi güvenlik sistemi ile alakalı bir soru soran olmuş, nasıl devreye alıyoruz diye. Bunun için sadece emniyet kemerinizi takmanız yeterli. Emniyet kemerinizi taktığınız zaman sistem otomatik olarak devreye girecektir. Şimdi bir yakın çekim alalım. Eğer sistem e, emniyet kemerinizi takmazsanız, bakın ben şimdi çıkaracağım emniyet kemerimizi. Kadranda sarı renkli bir ışık yanacak. Görelim şimdi. Stop edeyim aracımı. Hareket etmediğim için bu ışığı göremediniz. Evet, şu anda e, hareket edeceğiz ve sarı ışığımız yanacak. Bu sarı ışık arkadaşlar, bakın yandı. Bu sarı ışık aktif şehir içi güvenlik sisteminin çalışmadığını gösteriyor. Bunun çalışabilmesi için emniyet kemerimizi takmamız gerekecek. Emniyet kemerimizi taktığımız anda sistem tekrardan devreye girecek. Şunu takmama yardımcı olur musun oğlum? Evet, bakın söndü. Şu anda aktif şehir içi güvenlik sistemi devrede. Yani önümüzde herhangi bir cisim çıktığında aracımız kendi kendine frenlemeyi yapacak demektir arkadaşlar. Adaptif cruise kontrolü maalesef, şöyle yine yakın çekimi alalım. Maalesef buradan kapatamıyorsunuz. Bu araçla alakalı bir durum değil. Tüm bu sistemi kullanan araçlarda bu şekildedir. Bakın hiçbir şekilde e, adaptif cruise kontrol ile ilgili bir şey bulamayacaksınız. Yine burada da adaptif cruise kontrolü kapatacak ayrı bir sistem yok. Tamamen hız sabitleyici sistemini kapatabilirsiniz. Yani ben takip etmesini istemiyorum, freni kendim yapayım ama adap-, bir cruise kontrolde olsun. Yani eski tip cruise kontrol gibi. Bu mümkün değil. İkisini beraber kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Adaptif Cruise ile ilgili anlatacağımız şimdilik bu kadar. Eğer daha farklı sorularınız olursa videomuzun altına, yorumlar bölümüne sorularınızı sorabilirsiniz. Mutlaka size geri dönüş yapılacaktır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi başkalarına tavsiye etmeyi unutmayın. Oto İzcisi Murat Demir yeni videolarla sizlerle birlikte olacak tekrar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Audio Jungle.